Biliyorsunuz. Bugün psikopatça oynayacağız. Ee, ekiplere karşı yine One Man Squad'ız. Evet, şurada bir iniş yapacağım her zamanki yerime ama bir dakika, kimse gözükmüyor. Ama bekleriz. Bekleriz, sorun yok. Oo, bak M yetmiş dokuz mu? Bekliyorum. Kardeşim bak sıfır ki. Oo. Burada mısınız ya? Dur şöyle ben bir çıkayım. Buyurun. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Evet, sen ne yapıyorsun? Galiba benden haberiniz yok. Çok güzel. Hop. Aa, biri kaçtı. Biri kaçtı, bir dakika. Aa, sen ne yapıyorsun? Vay, daha uyanmamış. Biri topuk şöyle sesini aldım senin kardeşim benim. Biri koşturuyor. Öyle bir şey yok. <laughs> Evet. Çok güzel. beş kill. altı kill. Durduğum yerden altı kill aldım ya.